Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafadar Gaming olarak Minecraft Pocket Edition'ın ikinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Yine ben varım her zamanki gibi.
Yine her zamanki gibi Şahan yanımda ve Şahan girdi oyuna.
Arkadaşlar bu arada
Şahan arkadaşlar yani konuşmayı seven bir arkadaşımız. O yüzden bazen lüzumsuz lüzumsuz konuşabiliyor.
tabii ki de.
O yüzden biz en son madene gidiyorduk galiba Şahan. Ben bayağı bir kömür bulmuştum.
Aynen bir tane şey buldum. Ben şu an kazı yapıyorum. Oradan çık Erhancığım istersen. Orası benim çünkü.
Tamam arkadaşım, sen direkt git, ben bu tarafa doğru gideceğim.
Erhan orası benim ama.
Tamam, sen direkt gideceksin, ben bu tarafa gideceğim. Anladın mı?
Hayır. <laughs>
Arkadaşlar biz bu arada şeyi nerede oturduğumuzu falan söylemedik. Yani Ankara'da oturuyoruz arkadaşlar yani yani videolarımızda bizim beğenen arkadaşlar mesela abi bir yerde buluşalım bir şeyler yapalım gibi falan derse yani hemen olur yani bizim hayranlarımızla bizim kardeşlerimizle buluşmak bizim bir görevimiz sayılır.
Biz Ankara'da oturuyoruz. Görevimizdir. Ben sonra ne buldun ya?
Neyse şuradan bir gidelim de bir kömür mömür.
Bakayım ya. Ben dümdüz yardırıyorum.
Yardır da biz biraz daha derinlere inelim ya.
Aa demir buldum.
Aa, ben de buldum.
Şansa gel.
Şansımız varmış ya.
Abi aa mağara buldum.
Şahan sakın girme, bir dakika ben şu demiri alıp geliyorum. Hemen.
Erhan çok kötü mağara buldum Erhan.
Şahan bekle. Daha oraya girmek için hazırlık.
Orada demir madeni buldum oğlum.
Oğlum çık şuradan geri zekalı. Şimdi orada bak bir sürü canavar vardır, öldürürler seni bak. Beni.
Demir madeni buldum oğlum.
Tamam Şahan çık. Trenli yer mi?
Ha öyle var bir tane değil. Bomboş bir arazi.
Şahan tam.
Bir gel.
Tam sen çık.
Bir gel bir bak. Işık koydum.
Tam uzaktan biraz bakalım da üstümüzde şu an şey yok. Tamam şey Şahan. Bura nere oğlum böyle ya?
Bilmiyorum ben.
Oğlum geri çık, geri çık, çık çık çık.
Neden?
Taklaya geliriz oğlum, burada şimdi canavarlar vardı ya.
Ya bence demiri alıp kaçalım, öyle yapalım.
Sonra biz alacağız, beklesin. Daha acelesi yok. Gel buraya gel.
Dur bir demirleri alayım.
Gel buraya. Ya tam al onları da hemen.
Lazım bunlar bize.
Hemen.
Zırh yapacağız.
Şimdi creeper falan patlarsa arkadaşlar o yüzden korkuyorum. Hadi gel Şahan.
Hadi kaçalım. Aa, aa, çık lan. Ha, hadi. Ne yapıyorsun?
Şahan bir inersen oradan.
Koy mesela iniyordum.
Ya tamam çekil.
Tamam. Buraya bir tane işaret koy.
Tamam arkadaşlar. Ya orası belirli zaten. Biz bir çıkalım, şu demir varsa sende. Kaç tane demir var Şahan, bir bakar mısın?
Bende 5 demir var.
Bende 7 tane demir var. Bir kazma yaparız şimdi, demirden kazma.
Çok iyi, tamam. Aa, demir değil de yani tarım.
Koy demirleri şuraya Şahan.
Ne? Chest atıyorum.
Chest'e değil. Ocağa at da pişsinler.
Chest hepsi.
Chest'e diyor ya.
Tamam tamam.
Vurma.
Özür dilerim.
Koydun üstüne.
Koydum koydum.
Tamam.
Bence bir tarım yapalım dışarıda. Mantıklı olur.
Ya onu sonra biz bakacağız. Bir dakika şimdi. Şimdi bizim için önemli olan şey biz kürek yapmamız lazım.
Evet.
Şunu yap. Ay ben ne yaptım ya?
Ne yaptın?
2 tane taş kürek yaptım.
Erhan'cığım ben toprağı mopra stikleri hepsini buraya koyuyorum.
Bir tane şundan yaptım.
Bir tane bundan yapıyorum.
Bende kapı var. 3 tane kapı var bende.
Şimdi iki tane de demirden şey yapacağız.
Kova mı?
Hayır, ne kovası Şahan ya.
Su için lazım.
Demirden şey yapacağız. Kazma yapacağız ve madene güzel bir giriş yapmak istiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Ya aslında diyorum madene şu şeyi kapatmak istiyorum da.
Erhan. Hı.
Şimdi yani videoda şey olur diye arkadaşlar. Neyse ya, kapatmayalım.
Benim canım yok Erhancığım.
Ölürsek de ölelim arkadaşlar. Canımız sağ olsun, doğru değil mi? Yani sonuçta eğlencesine video çekiyoruz.
Aynen. Şimdi bence ne yapalım?
Bir tane
Erhancığım ben de ne yapalım biliyor musun?
şu an bir dur arkadaşım. Sana da eşyalarını atacağım, şimdi gideceğiz.
Yok bence tüm eşyaları chest'e.
Et var mı şu an sende?
Ben yok. Tüm eşyaları chest'e koyalım.
Aynen öyle yapacağız.
Sadece kazmayla gidelim. Çünkü ölürsek falan hepsini kaybederiz. Hiç uğraşamam tekrar.
Şimdi Şahan gel buraya.
Ver demiri. Al onu.
Dur bekle, ben chest'i senin için şunu attım. Şunu attım. Bir de bunu attım. O üçünü alır mısın Şahan?
Aldım.
Tamam.
Hadi.
Şimdi şunları biz bir atalım. Şunlar şu an hiçbir işimize yaramayacak.
Erhancığım bence ikimiz de kazmayalım arda arda. Birisi etrafa baksın.
Evet, Şahan mesela atıyorum Şahan kazarken ben ıhta duruyorum yani arkadaşlar.
Aynen. Ha. 3 tane şey var. <laughs> Erhan bu arada nereliydin sen?
Ben Maraşlıyım arkadaşlar.
Ben de Sivaslıyım arkadaşlar.
Kahramanmaraş.
Yani Şarkışla köyündeydim.
Şahan o kadar ayrıntıya girmeyelim.
Yok yani hemşehrimiz çıkarsa diye Erhancığım.
Tamam. Başlatma hemşeriler diyerek.
Kaz. Erhancığım meşale koy etrafa hemen.
Tamam, koyacağım. Bir dakika.
Şuraya. Şuraya.
Meşaleler burada.
Çabuk şuraya bir tane koy. Dur ben.
Şahan şu yolu bir... Şahan bu yol bayağı gidiyor ya.
Bence hiç oraya.
Şahan.
Ha.
Oğlum bura daha da derinlere gidiyor lan.
Orada.
Yoldaki hemen kömür, altın, et, şey, ne bulursan.
Aa, demir. Aa, oha. Aa yine.
Canavar mı?
Hayır hayır. Demir madeni. Burada arkadaşlar herhalde burası demir madeni. Çünkü şu an bayağı bir demir çıktı.
Ya demir madeni diye bir şey yok şu an bu oyunda. Şu an arkadaşlar Minecraft'ta çok yani iyi olmasa da, yani tecrübeli olmasa da sonuçta biraz oynamışlığı vardır. Yani buraya girmeye biraz arkadaşlar abartıyor olabilirim ama ilk bölümlerde göt istiyor arkadaşlar.
Erhan bana versene biraz. Erhan 8 tane demirim var. Erhan bir tane şey bana versene.
Tamam. Neyi verim ya?
Meşale meşale.
Tamam bir sus, ben şimdi senin tarafına geleceğim. Gel bu tarafa doğru, bir ıhta durman lazım.
Arkandayım, tamam tamam.
Çünkü o demiri buldum ve ben görüyor musun? Sen etrafa bir bak, tamam mı?
Tamam tamam.
Kaybolma, canavar falan gelirse oyala, ben şu demirleri çalacağım.
Hızlı ol bence.
Hızlıyım zaten şu an.
İnşallah creeper gelmedi, benim canım bayağı azaldı Erhan.
Canın azaldı. Canın neden azaldı?
Aynen. 3 kalp yani 3 kalp gitti bende.
Tamam. Bu tarafa doğru.
Ben de şuraya doğru geleyim, oralarda çok... Erhancığım bakayım kömür kömür.
Şahan taklaya gelmiyor. Uf, Şahan bura demir kaynıyor lan.
Olur mu? Bakayım.
Ve burada hiçbir şey yok. Şahan şu demirlere bakar mısın?
Bakayım. Orayı bana bırak ben şuraya.
Sen bırak, sen etrafa bak. Ne olur ne olmaz. Ben hemen topluyorum.
Ay buranın sonunda geldik.
Yani işimizi riske atmayalım şu an, ondan diyorum sana.
Başka kömür var. Kömürü hemen hemen.
Tamam al, hemen al.
Kas. Kas Şahan. Yardım et.
Ben burada rahatım.
Etrafa bak sen. Etrafa bak.
Bak.
Derinlerine iniyorum çünkü.
Tamam. Değil mi zaten burası ya, burayı bulduğumuz yol Erhan ya.
Evet, süper oldu ve yine demir buldum.
Bence buraya da bir tarım alanı çevirebilir miyiz sence?
Ya arkadaşlar yani sizin isteğiniz üzerine yani güzel bir ev yapacağız.
Aynen. Şu an bizim için
Atatürk Orman Çiftliği yapacağız arkadaşlar.
yapabilir miyiz?
Full içinde mesela yani inek çiftliği olacak, inekler olacak, tavuk farmı olacak, tarla olacak, o kadar yani.
Eğer şey olursa da aa düştüm.
Şahan sen neredesin bu arada?
Ben tependeyim Erhan.
Çünkü zombi sesleri geliyor.
Ben niye duymuyorum?
Ben duyuyorum valla.
Evet.
Ve ben korkmaya başladım şu an.
Erhan bence benim dediğim yere gelelim yoksa taklaya geleceğiz.
Bir dakika, şurada bir tane kömür kalmış. Ya şimdi çıkmam lazım buradan. Nasıl çıkacağım? Hemen şöyle. Ya yeni aşağı düştüm ya.
Nasıl beceriyorsun? Bak.
Şam uzaklaşma lütfen.
Ben oğlum arkamdayım, baktım sadece. Arkadaşlar bu arada saat 8.
Sen neden her yere meşale koyuyorsun ya? Niye bu kadar?
Sen koydun, ben koymadım ki.
Buraya kömür kazmıştık. Gel.
Arkadaşlar bu arada saat 8'de çekiyoruz.
Elinde kılıçla gez. Burada ne var Şahan?
Videoyu. Ne var lan?
Gel.
Bakayım nerede?
Oğlum bu nasıl bir mağaradır ya?
Erhan ışığın varsa koy bence biraz daha.
Koyuyorum zaten.
Ben korkuyorum çünkü şu an.
Oğlum şuna bak Şahan.
Bak aç. Işığın varsa koy hemen.
Koyuyorum da. Oğlum kaybolmayalım.
Ne kadar ışığın kaldı?
10 tane.
Ha demir buldum.
Tam sen onu kaz.
Ya buldum zaten.
Şahan.
Ha.
Oha!
Ne oldu?
Mağara dışarıya açılıyor.
Vallahi aa! Bak, bu gizli çıkış olabilir bak burası bence.
Olabilir arkadaşlar. Sonradan böyle bir şey yapabiliriz gerçekten.
Aynen çünkü
Bunlar burada kalsın yani buraya geldiğimizi anlamak için. Yani cimrilik yapmayacağız.
zombiler çünkü eğer eve falan basarsa kaçış şansımız olabilir.
Aynen. Şimdi biz bu taraftan gelmiştik herhalde.
Yani şimdi şuraya doğru gideceğiz abi.
Ve sen meşale koyamamıştın oraya. Biz buradan mı gelmiştik? Evet.
Ben buradan yani şimdi dümdüz gideceğiz Erhan.
Bekle. Şimdi şuraya bir işaret koyalım.
Bir meşale yapalım Erhan ya. Bir tane koy at oraya.
Bir dakika.
Oo.
Biz bir eve çıkalım bence. Şu demirleri falan bir koyalım.
Tamam da Aynen.
Ne olur ne olmaz. Gel.
Ben de 11 demir var.
Şahan galiba gidiyor musun gene? Ne oluyor?
Yok yok gitmiyorum ben de videoda şey.
Şahan gel.
Şarjlı şu an arkadaşlar. Şarj aleti bazen ne oldu lan?
Şahan oyundan mı çıkıyorsun?
Hayır yok yok. Şarj aleti bazen kasabiliyor.
Arkadaşlar yani aniden Şahan falan oyundan falan çıkarsa yani
Ya şarjı bitmişti.
telefonun azizliği diyelim arkadaşlar. 13 tane demir var. Şahan demirleri yukarıya at.
Tabii ki de. Arkadaşlar şey diyeceğim.
58 tane de kömür var bende yani bu güzel bir şey.
Bence Erhan şey yapalım. Zırh çekelim üstümüze.
Biraz zırh mı?
Aynen.
Ne zırhı Şahan?
Ya bilmiyorum da şu üstü açıyorum Erhan artık ya.
Arkadaşlar yarın video muhtemelen gelebilir.
Kaç tane oldu ya? 35 tane mi oldu?
Erhan yarın video gelir mi sence?
Bilmiyorum ya.
Yani yarın çekmeyi düşünüyoruz ilk video.
Evet, olabilir.
Ama olamayabilir çünkü.
Şu an pişmiş etler neredeydi? Bendeydi. 5 tane pişmiş etimiz var.
Erhan ben et bulmam lazım. Heh. Ben biraz var.
Var mı senin aşırın var mı? Kaç?
Vallahi bir 5 var.
Gel buraya.
Bir tane iki tane et yapsam bana yeter.
Yanıma gel.
Arkandayım kanka.
Bir dakika.
Erhan şu anda 20 tane 30 tane demirimiz var olacak.
5 tane attım. 2 taneyi üçünü geri bana at.
Bekle. Bekle bir tanesi israf olmasın da bekle.
Chest'e mi koyuyoruz?
Chest'te çünkü bir tanesi bende kalsın, ne olur ne olmaz.
Tamam. Tamam hadi gel.
Bir dakika Erhan'cığım, dışarı gündüz olmuş, hayvan falan bulalım bence.
Ha gündüz değil mi şimdi hava?
Gündüz gündüz. İnek bul, ben hemen kesmem lazım.
Bir de bir tane koyun bulsak yani şey aynen bir tane yatağımız var zaten.
Yatak yapmamız lazım çünkü. Aa. Kanka gel lan buraya, gel gel. Aha. Ne var ben az daha Ah öldürdüm.
Domuz var, hemen domuz kes.
İki tane daha et geldi. Üç et geldi Erhan bana.
İyi.
Erhan'cığım.
Ya biz şeyi falan kıstık mı, ne yaptık ya? Yo.
Bence şey yapalım. Odun toplayalım.
Açlık hiç inmedi de.
Yok aşk var. Sende aşk yok diyorum.
Ya ben çok acıkmıyorum nedense artık.
Çünkü ben koşuyorum.
Burada da su var ya.
Ya bence o mağaraya iş yapalım Erhan.
Şahan buradan da bir mağaraya mı gidiyor? Ne yapıyor?
Bakayım.
Mal gibi düştüm buraya ya.
Ne yapalım?
Şimdi gel de çık şimdi buradan.
Şeyim var mı? Kömür. Ha, zaten orada ha. Çıkın. Et ne çıkkın la? Çıkkın dedim. Ana.
Şahan şu evi de bir belirleyek yani şöyle.
Erhan'cığım ben de mağarada yapalım evi. Yani mağara dediğim yani. Buraya
Ya ev yapacağız arkadaşlar. Şu an sığınak şöyle 2-3 bölüm bir sığınak olabilir de. Şu an koyun bulmamız lazım acilen.
Erhan koyun biraz zor buluruz. Aa tamam. Erhan bence yemek alalım, koyun sıkıntı olmaz zaten. Mağaraya falan iniyor ya, zaman geçiyor.
O da var. Yemek şu an bakıyorum.
Ben şimdi yemek yiyeyim.
Şurada bir domuz var.
Orada ben bir tane domuz gördüm. Oh. Nerede?
Tavuk da gördüm, iyi.
Aynen.
Sen git de et met varsa bir pişir onlara.
Ben tavukla şey gördüm şu an.
Tamam onlar da ben gördüm.
Ben de 3 et 3 eti koydum şeye ben.
Dur dokunma tavuğa. Dur dokunma. Dur dokunma.
Aferin al kardeşim.
Sen git domuz kes.
Domuz mu? Ya domuz eti yemek haram değil miydi ya?
Ya oyundayız Şahan artık yani o kadar da olsun.
<laughs> Arkadaşlar biz yani
Müslüman olduğumuz için yani. Haram haram olabilir ama. Yani oyun sonuçta.
oyun sonuçta yani.
21 geçiyor. 12 dakika olmuş arkadaşlar. Yani 2-3 dakika sonra ikinci bölümü de bitireceğiz arkadaşlar.
O.
Yani sizi çok sıkmak istemiyoruz gerçekten.
Evet.
Şahan gel.
Arkandayım. Erhan'cığım et çıkmadı.
Eve tamam çıkmasın.
Deri.
Sen eve bir gel de.
Geleyim. Ev nerede? Ev nerede?
Bu video biraz uzayabilir. Şimdi bir o madenin diğer tarafına gidelim bir Şahan.
Aynen. Ne olur ne olmaz. Şimdi Erhan'cığım etleri ben koydum şuraya.
Şuraya da etleri koy.
Etleri al. Chest'e birkaç tane chest'e koy.
Gel. Gel. Geliyor mu?
Bir chest et koydun mu? Bana et lazım.
Bana da et lazım şu an.
İki tane koyun eti var. Koy oraya pişmiş etleri.
Al.
Koydun mu?
Evet.
Yok vurulmuş mu? Az Görmüyorum.
Gördün mü? Hadi.
İyi ya iyi.
Hadi gel çabuk. O tarafa da bir göz gezdirelim de ondan sonra zaten videoyu kapatacağız.
Hadi. Aynen. Belki bir tane video çekeriz, ondan sonra ben gideceğim çünkü benim iş yerim var. Annem evde değil.
Evet. Şu an korkuyorum şu an.
Erhan bir meşale koy, ben korkuyorum arkadaş. Öldürsek mi öldürsek. Bu kadar eşya. Koy lan. Aha demir buldum.
Koyuyorum oğlum. Demiri boş yerde oğlum. Bu nereye gidiyor ya?
Ya arkadaşlar
Oğlum bu bayağı gidiyor ya.
burası demir madeni. Bak ben diyorum Erhan sana. Burada demirden çok fazla demir bulduk. Baksana şuraya.
Allah creeper. Şaka şaka yaptım.
Erhan korkuyorum. Erhan vallahi kafa atacağım şuradan.
Demir buldum ve madenin sonu. Yani arkadaşlar Allah'tan başımıza hiçbir şey gelmedi yani. Hiç canavar manavar.
Erhan şu suyu iptal edelim. Kaçmamıza engel olur.
İptal et aynen.
Bakayım Erhan oraya nereye çıkıyor?
Bir bok yok şu an burada, yürü.
Ben ne dedim Erhan, küfür etmek yasak.
Meşaleleri toplar mısın gelirken?
Dursun dursun.
Durmasın. Topla biraz.
İsrafçı. Şu suyu kapatalım. Ben toprak koyayım.
Vallahi ben sinir oldum. Biz yarım saat önce buradan çıkarız herhalde ya.
Ben de şu suyun ana kaynağını bulursak.
Burada şurada biraz demir var.
Ben onları almamış mıyım?
Valla bir tane almış. Onu da ben aldım.
Ya helal kardeşim. Arkadaşlar yani iyi ki de burayı bulduk değil mi Erhan ya?
Evet bayağı bir demir bulduk ya. Şu suyu da şimdi su gitti artık.
Yani demir şu anda bizim için en önemli şey.
Su mu kalmadı.
Aynen ya. Ya Erhan'cığım diğer tarafı bence gezip geçit yapalım.
Eve bir gidelim de biz. Ondan sonra videoyu sonlandıralım yavaştan Şahancığım.
Aynen. Şimdi bir tane daha video çekeriz. İnşallah.
Çünkü daha bunların render falan var arkadaşlar.
Yani bir şeyleri yapalım hemen. Ondan sonra tekrar döneriz belki.
Olabilir.
Erhan 90 demir koydum. 30 tane demiri de aldım.
30 tane demiri neden alıyorsun? Koyar mısın sana?
Bekle. Koyarım arkadaşım da bir dakika. Şu anda benim için önemli olan yemek.
Lan demiri koy. Sen demiri mi yiyorsun?
<laughs> Ben
Koy demirleri. Koy. Şurada yemek.
Erhan bence bu sığınağın etrafına bir ev yapalım. Hani evin içinde sığınak olsun.
Bir dakika ya.
Erhan gece olmuş bu arada.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyoruz.
Salın. Aynen.
Aha burayı kapat Şahan.
Hepiniz kapat kapat.
Taklaya gelmeyelim. İçeriye zombi girmesin. Evet arkadaşlar, hepinizle görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Hepinizden.
Minecraft Pocket Edition 2. bölümünden sonra hoşça kalın arkadaşlar.
Niye vuruyorsun?